Değerli hanımlarım, herkese merhabalar. Biz bugün Şeyma ile birlikteyiz. Benim prensesim ile beraberiz. <laughs> Kurstan öğrencimdi. Şimdi abla kardeş olduk.
Evet öyle.
Aynen öyle. Artık benim kız kardeşim. Hediye ders kazanmıştı prensesim benden. Kendi yeni otomatik vites aracında hediye dersini alacak. Artı yine teknik eğitimini alacak bugün ve yarın. Hazır mısın Şeyma?
Hazırım.
Ben de hazırım. Sol sinyali ver bakalım. Sol sinyali verdik. Çok güzel. İkinci aşama D'ye alıyoruz. Aracımız otomatik vites hanımlar. D'ye aldık. Son aşama el frenimiz iniyor. Harikasın. Ayna kontrolünü hatırlıyorsun.
Hı hı.
Aracı nerede görüyorduk? En iç kısımda. İç kısımda aracı gördüğün vakit ayağını frenden çekebilirsin Şeymacığım. Minik minik banket üzeriydi. Öyle değil mi? Bir anda atlamıyorduk. Neden? Kör noktamız vardı. Göremeyebilirdik. Şimdi tekrardan sol sinyalini ver Şeyma. Bildirimini yaptıktan sonra şeride geçmesi daha kolay.
Tamam.
Kesinlikle. En azından arkadaki ne diyecek? Bu arkadaş şeride çıkıyor.
Hı hı.
Kendinden fazla sağa alma. Bak sağda ne var? Gördün mü?
Aa, tamam, evet gördüm.
Çukurlar var. Evet, artık senin kendi şeridine geçmen gerekiyor.
Geçmem lazım.
Sinyalini kapatabilirsin. Bundan sonraki süreç biraz daha araca gaz verip akışa geçmek.
Tamam.
Harikasın. Özledin mi beni?
Çok özledim.
<laughs> Ben de seni çok özledim.
Vallahi çok özlemişim.
Ya gerçekten kurstan beri görüşemedik.
Evet, kısmet olmadı.
Bir türlü nasip olmadı. Şeymam doğum yaptı, kızı oldu. Bir türlü ben fırsat bulamadım. O gitti, Osmaniye'ye geldi. Ama şükürler olsun.
Çok şükür.
Hediye ders bahanesiyle ve yeni araç bahanesiyle bir araya tekrardan geldik.
Evet, kesinlikle. <laughs>
Çok güzel günlerdi kurs zamanları.
Çok güzeldi gerçekten.
<laughs> Çok güzeldi. Ali Bey'in bu arada, o da bizi izleyecek. Ali Bey'in anahtarını almıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Onun anahtarını almıştık. Güzel günlerdi ama diyorum ya hani en güzeli şuydu, biz arayı kesmedik.
Evet, kesinlikle.
Vefasız olmadık. Aynen öyle. Devam ediyoruz yine görüşmeye. Şeymacığım, sağ taraftaki korkuluk seni korkutuyor ya.
Evet.
<laughs> Hiç korkma, gel.
<laughs> Yaklaşmaya korkuyorum biraz.
Bak şimdi sağ aynadan bak bakayım ne kadar uzaksın korkuluğa.
Sağ aynadan bakıyorum. Ha tamam, evet gördüm.
Gördün mü? O yüzden kaçmana gerek yok. Ben sana ne demiştim güzelim? Sağ çıtadan bakıyordun, ayna payı koyuyordun.
Tamam.
Rahatlıkla geçebilir. Bunu anlıyordun.
Tamamdır.
Onun haricinde akışın hızına uyum sağlayacağız. Artık akış trafiğindeyiz.
Hı hı.
Önümüzdeki araçlarla ne kadar gidiyorduk? Kurstan da hatırlarsın, hız bölü 2. 50 kilometre ile gidiyorsak 25 metre önümüzdeki araçla takip mesafesi bırakıyoruz. Aşırı gaz vermeye gerek yok. Önündeki araçlarda sen de görüyorsun, çok hızlı değiller.
Hı hı.
O şekilde ilerleyeceksin. İki türlü yavaşlayabilirsin. Ayağını gazdan keserek veya frene dokunup daha fazla yavaşlayabilirsin.
Evet. Hı hı.
Nasıl yeniden trafikte olmak nasıl bir duygu?
Çok heyecanlı. <laughs> Çok değişik. Bayağı unutmuşum. En son sizinle, evet, bayağı.
Bayağı zaman geçti. En son benimle beraber sürmüş. Allah'ım. Ama hayır, ondan sonra Ali Bey'le çıkmışsınız birkaç defa herhalde.
Bir iki çıktım, evet.
Aynen öyle.
Sonra işte doğumda falan.
Ben de sanıyorum ki benim kızım artık trafikte çıkıyor.
Yok, olmadı maalesef. Yetişin dedim artık.
<laughs> İyi ki yetiştim.
Evet, çok şükür.
<laughs> Ama güzel oldu. Bahane oldu. Ben de çoktan beri görmek istiyordum. Çok iyi oldu.
Evet.
Işıklara gidiyorsun.
Aha.
Bu hızını kesme. Özellikle artık 60'ı geçmeni istemiyorum ışıklara gidene kadar.
Hı hı.
Çünkü orada her an durma riskim var.
Tamam.
Bir anda durma riski söz konusu olabiliyor.
Hı hı.
Orada da 3 saniye kuralını kullanabilirsiniz hanımlar. Örneğin ben tam geçerken kırmızı yandıysa 3 saniye içerisinde geçtiysem hiçbir sıkıntı yok.
Şu an geçsem.
Şu anda geçebilirsin. Şu anda geçebilirsin. 60 kilometreyi yine geçmeni istemiyorum Şeyma.
Tamam.
Neden? Sağ tarafta sen de biliyorsun ki bağlantılar, tali yollar var.
Hı hı.
Biz özellikle biliyorsun biraz önce bağlantılardan geçtik. Sen de biliyorsun ki katılımı nasıl yapıyorlar bağlantıdan? Çok hızlı bir şekilde yapıyorlar.
Evet.
Çok hızlı yaptıkları için de artı tali yollara da dikkat edeceğiz.
Hı hı. Tamam.
Hem katılımlar hem tali yollar biraz daha hızlı geliyorlar. Maalesef dinlemiyorlar. Biz de buna dikkat edeceğiz. Burnu kıvırıyorduk. Sol şeride geçmiyorduk Şeymacığım.
Hı hı.
Kesme hızını. Bir miktar burnunu kıvırdın. Yanından bak çıtayı da ölçtün.
Tamam.
Şimdi kendini sağ şeride alabilirsin. Peki bunu özellikle neden yaptırıyorum biliyor musun? Solda araç varsa en azından ben sağdan nasıl geçebilirim?
Hı hı. Tamam.
Şeridimi ihlal etmiş. Bu şekilde geçebilirim. İki şeridi üç kişi kullandık, geçtik, işimiz de bitti, yolumuza girdik demektir.
Hı hı.